Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle renk eşleme çalışacağız. Evet, hazır olduğunuzu görüyorum. Başlayabiliriz. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bununla aynı renkte olanı göster. Bu bununla aynı renkte. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bununla aynı renkte olanı göster. Bu bununla aynı renkte. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bununla aynı renkte olanı göster. Bu bununla aynı renkte. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bununla aynı renkte olanı göster. Bu bununla aynı renkte. Harika izliyorsun beni. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bununla aynı renkte olanı göster. Bu bununla aynı renkte. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bununla aynı renkte olanı göster. Bu bununla aynı renkte. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bununla aynı renkte olanı göster. Bu bununla aynı renkte. Çok güzel izliyorsun. Harikasın. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bununla aynı renkte olanı göster. Bu bununla aynı renkte. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bununla aynı renkte olanı göster. Bu bununla aynı renkte. Aferin sana. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bununla aynı renkte olanı göster.
Bu bununla aynı renkte. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bununla aynı renkte olanı göster. Bu bununla aynı renkte. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bununla aynı renkte olanı göster. Bu bununla aynı renkte. Sen çalışmamız boyunca yerinde oturdun. Ben göster dediğimde gösterdin. Aferin sana. Çalışmamız bitti.